Kayıt süreci olarak zaten sezon bir önceki sezon bittikten sonra bir sezon bir sonraki sezon için erken kayıt dönemi olarak başlatıp dönem içerisinde hatta dönemin Eylül-Ekim aylarına kadar kayıtlar devam ediyor. Kayıt sürecinden sonra kayıtlı öğrencilerimiz için e, gün boyunca ayrı ayrı yaş gruplarında öğrenciler kayıt alıyoruz ve çocuklarımız için de birinci önceliğimiz çocukların kendi kendilerine yetebiliyor olmaları. Programlarımız hep o yönde ilerliyor. Genelde program içerisinde sekiz beş tam gün hizmet veriyoruz burada. sekiz beş tam gün hizmetin içerisinde de üç branş eğitimi, üç öğün beslenme programımız oluyor burada. Onun dışında çocuklarımız günlük olarak hem psikomotor becerilerinin gelişimi olsun, dilsel gelişimi olsun, görsel hafıza tekniklerimiz olsun. Yani çocukları tümel olarak gelişimini hem takip ediyor hem ciddi bir şekilde etkinliklerimizle destekliyoruz. Genel itibariyle velilerimizin yüzde doksan dokuzluk bir memnuniyet oranı var diyebilirim. Ülke genelinde maalesef bazen kreş hizmetleriyle ilgili olumsuz geri dönüşler hepimiz duyuyoruz, görüyoruz, bazen izliyoruz. Yani dediğim gibi bunu kırmak kolay bir şey olmayabilir ama yavaş yavaş bu artık kreş düzeni Siirt gibi doğu illerimizde de tam anlamıyla oturdu diyebiliriz. O hizmete ciddi bir talep olduğunu da görüyoruz. E, tabii ki vermiş olduğunuz hizmetin kalitesi bunu belirliyor. E, tabii ki olabiliyor bazen, mesela örnek veriyorum. E, il müdürlüklerinde alınması gereken e, o hizmetle ilgili, ruhsatla ilgili aşamalarda olsun, merdiven altı kurumlar olsun, bunu çok sık duyuyoruz, bizler de duyuyoruz, görüyoruz maalesef. E, o merdiven altı uygulamalar biraz da o güvensizliği doğuruyor. Yoksa birebir e, yönetmeliğe uygun e, bir programla inşa edilen, bir programla hareket halinde olan sürecin devam ettiği kurumlarda tabii ki bu algı ciddi bir şekilde kırılmış durumda. Kayıt süreçlerimiz, hani şöyle söyleyeyim, hatta birçok grubumuzda kayıtlarımızı kapattık. E, kayıtlarımızın devam ettiği gruplarımız da var. Ücretlendirme genelde aylık olur ama e, artık e, öyle bir düzen oturdu ki e, yıllık sözleşmeler yapılıyor pozisyona geldi. O yapılan yıllık sözleşmelerde de aldığımız olduğunuz hizmet tabii ki aylık bir hizmet olarak ücretlendiriliyor. Yani ücretler total peşin ödemede olduğu gibi taksitli ödemeler, e, taksitli ödeme imkanı da var tabii ki. Finansal e, durumlar göz önüne alınacak olursak, yani dip fiyat olarak öyle tahmin ediyorum. E, altında rakamlar olabilir mi bilmiyorum ama dört beş bin lira dip fiyatlardır bunlar. E tabii ki ciddi bir artış oldu haliyle. E, yani küresel boyutta bir krizden bahsediyoruz. Sadece kreş fiyatlarında değil, her sektöre yansıdı bu. Bunu belirgin olarak görüyoruz. Yani tabii ki ciddi bir artış oldu kreş fiyatlarında da.